Aldım. İstavrite bak. <laughs> Aldım. Heh, sarı kuyruk. Oo, istavrit. Aldım. Ya bak. Hoppa. Tral. Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Hakan Tunç kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Adana'ya Büyük Saat'te bulunan Yıldız Balıkçılığa ziyarete geldim arkadaşlar. Ben sizlere çok güzel bir istavrit avı gerçekleştirdim. Bu avda kullandığım ekipmanları hem size daha detaylı şekilde göstermek istedim, hem de Naniva Osaka Shi'den çok güzel bir L R F Light Speed Spin kamış tasarlandı. O kamışla ilgili teknik bilgi vermek istedim. Hadi hep beraber gelin, önce ürünleri inceleyelim, sonrasında da videoya geçelim. Arkadaşlar şu an büyük saatte bulunan Yıldız Balıkçı'nın içerisindeyiz. Yıldız Balık gerçekten at-çek balık potansiyeli için veyahut da normal avcılık için tasarlanmış birçok farklı ekipman var. Hani avcılık üzerine burada istediğiniz bütün ekipmanları bulabilirsiniz. Hem kara avcılığı hem de deniz avcılığı, kıyı avcılığı, tatlı su avcılığı, deniz avcılığı olarak gerçekten çok büyük potansiyele sahip bir malzeme özelliği var. Şimdi ben de sizlere kullandığım ekipmanı göstereceğim. Şimdi arkadaşlar dükkan bitmiyor. Bir de bu tarafı var dükkanın. Gerçekten dediğim gibi çok büyük bir mağaza. Hani bulabileceğiniz bütün ekipmanlar burada mevcut. Ben şimdi sizlere kullandığım kamışlardan da bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar açık balık avcılığında bizim kullandığımız en önemli ekipmandan birisi kullandığımız spin kamışı veyahut da light spin L R F kamışı arkadaşlar. Kamışımızın aksiyonu ne kadar güzel, sahtelerine ne kadar güzel aksiyon verdirebilirsek o kadar bizim için başarılı bir avcılık olur. Ben de sizlere bir yıldır testini yaptığım bir üründen bahsedeceğim. Bunlarla ben gerçekten mükemmel avlar, mükemmel avlara imza attım. Yani sizler için ben sürekli aksiyonu düzgün, ekonomik kamışları, makineleri, ürünleri bularak, onlarla av yaparak sizlere daha kaliteli fiyat performans ürünü, ekipmanlarla nasıl güzel avcılık yapılır bununla ilgili video hazırlamaya çalışıyorum. Şu anda benim kullanmış olduğum kamış, biraz yaklaşalım bana. Naniva Osaka Shi'nin yeni çıkaracak olduğu Varenka modeliydi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an kamışta herhangi bir logo yok. Çünkü bu benim bir yıldır kullandığım, testini yaptığım, gerçekten karbon yapısı, aksiyonu çok iyi olan bir kamıştı. Biz bunun testini yaptık. Bununla birlikte üç dört farklı model vardı. Biz hepsini denedik ama en iyi kararı bunda verdik arkadaşlar. Varenka modelinde. Hatta ben bu kamış üzerine birkaç değişiklik yapılmasını istemiştim. Makine yatağı alt taraftaydı. Dedim hani burada aksiyon verirken gevşeme yapabilir. Biz dedik makine sıktırma yatağını üst tarafa alalım dedik. Bir de bu şuraya üst tarafa işte sahteleri, klipslerimizi, maketlerimizi takmak için küçük bir halka eklenmesini rica etmiştim. Bizim yaptığımız avlar doğrultusunda arkadaşlar şu şekilde Naniva Osaka Shi'nin Varenka Modeli hem L R F hem light spin hem spin olarak stoklara girdi. Söylediğim gibi makine sıktırma yatağı üstte tasarlandı ve buraya da halka eklendi arkadaşlar. Gerçekten sizlere fiyat performans ürünü diyebileceğim mükemmel bir kamış. Aksiyonu gerçekten çok iyi, karbon yapısı çok iyi. Kullandığımız sahteleri atış esnasında doğrudan tek bir nokta halinde istediğimiz hedefe ulaştıran bir kamış arkadaşlar. Zaten ben de size bunları sürekli videolarda bahsediyorum bundan. Şimdi burada tesadüfen video çekerken bir abimi gördüm. Hemen şimdi sizin yanına gideceğim.
Tamam getirmiş ya, ben, ben çocuğa diyorum kamış getirmiş.
Şimdi arkadaşlar yıllarca bizim bu at-çek avcılığında videolarını izleyip heveslendiğimiz, geceleri uyuyamadığımız, rüyalarımıza yaptığı avlar giren bir abimiz var. Bizim de bu at-çek avcılığında bize sürekli öncülük yapan, hem tecrübesiyle hem bilgisiyle bize gerçekten bu av camiasında, hatta bana değil birçoğumuza öncülük yapan çok bilgili bir abim var. Burada şimdi onun yanına bir uğrayacağım sizle. Gel. O da, o da şu an kamışları inceliyor. <laughs> Selamünaleyküm.
Aleykümselam Hakan.
Ali Bey nasılsınız?
Merhaba, hoş geldin.
Merhaba.
Nasılsın?
<laughs> Çok, çok sağ olun, teşekkür ederim.
İyisin inşallah. Yine maşallah. Yine iyi olsun.
Arkadaşlar burada Levent abimiz var. <laughs> Gördüğünüz gibi kamışları benden önce.
Evet vallahi biz de şimdi kahvemizi içtik. Ondan sonra Hakan hoş geldin bu arada.
Hoş, hoş bulduk abi.
Kamışlar e, hakikaten yeni sektöre hayırlı olsun diyorum tekrardan. Müthiş kamışlar. Detaylı incelemesini hem Hakan tarafında hem benim tarafımda göreceksiniz. Ben beğendim Hakan, sen ne diyorsun?
Vallahi abi ben de bir yıllık testini yapıyordum.
Evet, evet.
Gerçekten hani hem ekonomik fiyat olarak hem de aksiyon olarak gerçekten.
Evet. Hatta ben ben de Modus Vivendi ile bir e, Şiraz avı yapmıştım. Orada da hatta sudak avında da uç çok hassas. En ufak bu dokunuşları dahi hissedebileceğin, özellikle böyle hassas, dayanıklı, böyle yeme olan balık temaslarını kesinlikle hissedeceğiniz bir kamış.
Kesinlikle abi.
İnşallah detaylı incelemesini de hep birlikte göreceğiz.
<laughs> İnşallah abi.
Bundan sonra da sektöre hayırlı olsun diyorum.
<laughs> Çok sağ olasın abi.
Eyvallah.
Arkadaşlar bizler size ürünleri gösterdik. Şimdi sizleri videoyla baş başa bırakacağım. Umarım videoyu izlerken keyif alırsınız. Herkese iyi seyirler.
Aldım. Ya bakalım. Güzel, bu da istavrit. Yok, bu biraz daha iri. Bu muhtemelen sarı kanat. Bu güzel basıyor. Ya ters safhana takıldı. Heh, bak ilk başta gücünü tüketti, sonra bıraktı kendini. Sen neysin? Göster kendini. Bak, tral.
Allah Allah. Ha. Çünkü öyle şey yapınca demek ki.
Usta sağlam bası ya. Şu şekilde arkadaşlar. Bir tane tral. yirmi gram. Aldım. İstavrit herhalde abi. İyi, bıraktı mı? Ya bıraktı ya balık kendini bıraktı. Yok, ucunda küçük bir şey. Şimdi yirmi gramcık olunca fazla hissedemiyorum. Heh, sarı kuyruk. Oo, istavrit. Dur, sakin ol, sakin ol. Dur. Dur dur. Şu şekilde bir tane istavrit. Hem de boyut güzel. Hadi bakalım. Ama devam. Aldım. Aldım arkadaşlar. Çok uzaklardan bastırdım. Sen vurdurmuyor ki.
Böyle mi?
Aynen. Bak gel sana bunu verim.
Ben onu şey yap da.
Bekle şu balığı alayım. Bunu sana veririm hemen.
Sen onu yapana kadar bir tane daha vereyim ben.
Harikasın. İstavrit'e bak. İstavrit'e bak. <laughs> Arkadaşlar bir, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Bunu bunu abi istemişti abi. Mehmet aramıştı.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bizler sizlere sürekli ekonomik kamışlarla, makinelerle, ürünlerle sizlere kaliteli avlar yapmaya çalışıyoruz.
on iki
Ben de sizlere sürekli kullandığım ekipmanlar, videolarda göstererek sizlere daha kaliteli bir avcılık yapmanızı sağlıyorum arkadaşlar.
Sen şeydeydin herhalde.
Osaka'nın bildiğiniz gibi yeni çıkan kamışları benim çok hoşuma gitmişti. Videoda sizlerin de izlediği gibi gerçekten fiyat performans ürünü olabilecek bir kamış. Hatta şu an bakın burada Levent abim de yeni çıkacak kamışı da inceliyor. Bazı testler yapıyorlar. Ürünün karbon yapısıyla ilgili ağırlık kaldırma testleri, aksiyon testleri, onların hazırlığını yapıyorlar. Bizler sizler için sürekli bazı denemeler, testler yaparak siz avcılara bir ürünü sunmadan öncesinde ön hazırlık, ön testlerini yaparak arkadaşlar sizlerin huzuruna sunuyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmazsanız sevinirim. Herkese rast gelsin.
Bizim evimizde.